Herkese merhaba Pink Revolutions, bu videomu umarım beğenirsiniz. Bugün farklı bir içerik ile karşınızdayım. Bugün Twice One Spark klibine tepki reaction vereceğim, klibi durdurmamak için. Yorumlarımın çoğunu klibin sonunda yapacağım. Eğer ki reaction çekmemi istediğiniz şarkılar varsa yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Hadi klibe geçelim. Nayeon'a kırmızı çok yakışmış, bayıldım burada. Ayrıca arka plan ve ortam çok şık gözüküyor. Kızlar hem çok tatlı ve çok güzeller, şimdiden klibe bayıldım. Nakaratı çok hoş olmuş, aynı zamanda çok havalılar. Sana'nın güzellik şaka mıdır, çok güzel biri burada, melek gibi olmuş. Tzuyu'nun bu look'una bayıldım.
Bring me the spark in my veins. Give me the freedom to chase. You know it's all ours. 이대로 make this moment last. Baby, 'cause my heart is burning, burning, burning.
Peri masalında gibiler, ortam ve kıyafetler harika.
Something is hurting, hurting, hurting. 눈부시게 아름답고 아프다 해도 it's our golden day. My heart is burning, burning, burning. Don't want this spark, baby. 하늘으로 빛이 나는 시간을 건너, 빛이 시간을 건너 거울 속 찬란한 환상쯤에 이르러. This is the time of our lives. Carve into our minds. 잠들지 않아, there ain't no sundown.
Bu kısımda sesleri ve görüntüler çok tatlı olmuş, aşırı beğendim.
I'm everlasting spark to I'm everlasting fire. Don't let this fire die. 'Cause my heart is burning, burning, burning.
Oha, bu kısım mükemmel, gerek kıyafetler gerek şarkı gerek ortam ve arka plan, şarkının ve klibin en beğendiğim yeri burası oldu.
Chaeyoung'un visual şaka mıdır, çok güzel görünüyor.
This spark, baby. Burning, burning, burning.
Nayeon'un sesine ve güzelliğine öldüm bittim. Şimdi sıra geldi klibi ve şarkıyı bir bütün olarak yorumlamaya. Öncelikle klibe bayıldım, tek kötü yanı yoktu, gerek visual olarak gerek ortam ve arka plan gerek kızlar ve sesleri harika olmuş, çok safe place vibe veriyor. Klipte özellikle birini beğendim dersem ayıp olur çünkü hepsi muazzam derecede güzeldi ama en çok Sana'yı, Nayeon'u, Jihyo'yu ve bir de Chaeyoung'u beğendim. Sana kendi partlarında ve nakaratta aşırı güzel ve bebeksi görünüyordu. Nayeon genel manada çok güzeldi, özellikle son kısımda aşırı beğendim, çok tatlıydı. Chaeyoung klipte çok gözükmüyor ama gözüktüğü kısımları yedi bitirdi, bayıldım. Jihyo'nun looklarına ve sesine bayıldım. Suyu grillia bize zili buyulesi güzellikte jiu kafeçini odun biçin. Momo'nun özellikle Bring Me Bring Me dediği kısımlara bayıldım, ayrıca şarkının o kısımlarına da bayıldım. Dahyun çok az part almış, neredeyse yok denecek kadar az ama olduğu yerlere ve back vokaline bayıldım. Wang çok tatlı ve çekici görünüyordu, partlarına baya bayıldım, mükemmeldi. Mina sesiyle şarkıya harika bir hava katmış, ayrıca kombinlerine de bayıldım kendisinin. Genel olarak şarkıya bayılmadım ama kötü de değil, bu yüzden 10 üzerinden 7 veriyorum. Klibe bayıldım, birkaç yer hariç mükemmeldi, bu yüzden klibe 10 üzerinden 9 veriyorum. Eğer ki istediğiniz reactionlar varsa yazmayı unutmayın. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.